Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit Miyav oyunda. Bugün sizlerle birlikte e, yani başlıkta da gördüğünüz gibi mister Beast'in çemberden son çıkan oyununu oynuyoruz. Ama Roblox'ta. Hızlıca kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Arkada çünkü sekiz, altı hemen lan. Lan. Heh, tamam. Geldim. Arkadaşlar, bu Roblox nasıl yüklenir gösterdik ama hiç oyun oynamadık. O yüzden oyunumuzu oynayalım. Bu arada arkamızdaki petimiz yani. Bizi takip eden bir enayi değil. Yalnız yeni şey yaptım kendime. Yeni kostüm aldım. Bence güzel. Bu ne lan? Neyse, yakında oyun başlıyor zaten. O zaman ben bu videoyu çekerken kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Zaten bekleniyor. Şu anda çıktığımda bir şey olmuyor. Şu oyuncular gelsin, başlayalım. on sekiz kişi girdik. Bu arada sadece kostümü... Ha tamam. Bak, çıktığımızda canımız gidiyor. Yani ölmüyoruz direkt. O benim kostümümle aynı olan bir kişi. Selamünaleyküm. Aga be, zemin lavlara mı dönüş? altı, beş, dört. Burada da kalsak iyidir. Tamam. Yes, şu ana kadar iki kişi ölmüş. Amacım birinci olmak. Çok da şey yapmak istemiyorum yani. Tamam. Bir dakikalık bir kal mı? Bu arada oyun sporsun. Aa, selamünaleyküm. Baga sokacağım şimdi böyle döndüre döndüre. Kimseye zarar veremeyecek bu. G G. Dişti bil G G G G. G küçük küçük küçük. Lan hasar verdi. Bu ne lan? Balon mu? Aa, adam gidiyor. Lan. Adam gidiyor. Lav döndüre bana ne oğlum? Ha şu. Neyse. Kırmızı, bunu unutmuşum. Tamam. Direkt ben yerimde kalacağım. Hareket ettim az önce ama bir şey olmadı. Adam şınav çekiyor. Hareket etmeyeceğim ama yanımda. Tamam. Kaçtık.
Lan kim bana vuruyor? Aa. Ben zıplama tuşuna basmıyorum bu arada. Aa, ne oluyor lan? Lan. E çerez. Ah. Hayır hayır hayır. Diş dibili. Aklıma bir şey geldi. Ya. Bot mu? Bu kim? Ne oluyor lan? Aa. Selamun aleyküm. Bowling. Bowling. Nerede bowling? Bowling. Bowling'i gördüm. Ortadan geliyor. Ne oluyor lan? Ah. Selamun aleyküm. Ah, kaç. Şu sirkin çatısına çıkamıyor muyum? Selamun aleyküm. Dönme dolap mı? Nereden? Nereden kırılmış abi? Bir sen iyi. Evet bak. Geliyor. İstiyorum ben dönme dolap. Binmek istiyorum. Çok severim. İstiyorum ben. Hadi gidelim. Desin deden, desin baban, neyse. Üç dakika yükselen su mu? Acil, acil, apacil, apacil. Lan çıkamıyorum. Lan parkur. Normalde direkt yaparım da riski almak istiyorum. Bu ne lan? Turuncu kertenkele. Benimki de kedi. Ne sınırdaydım. Hava kurutma makinesi. Azıcık uzakta durayım ben. Ne olur ne olmaz. Köşeyi. Orada dokuz kişi kalmış. Bu ne yapıyor? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ben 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 ben. Yuh. Aa bak orada. Bu ne lan? Dayıp. Bu ne ya? Abi bu emotu nasıl atıyor? Bu elleri de yok bunun galiba. Yok lan, varmış. Arka odalar mı? Nice. Backrooms'a gitmek istemiyorum. Backrooms'un da e buradan görebiliyorum ki ben Backrooms'u, baksanıza. Çıkış yani nerede lan? A lan adamın tamam. Ne olur ne olmaz. Tuvalet mi? Lan G-Man daha sonra yararlı olabilir dediği bu.
Can I have cheeseburger, please? Can I have, can I have, can I
Ne oluyor lan?
Ama ben burada kalırsam bana hiçbir şey olmaz. Diğer adamlara çarpar, bana çarpmaz. Bir de zıplıyor. Şu adam gibi. Abi adamın ismi Balta PlayStation ya. Benim ismim ne? Kedullah. Uzak duralım. Aa, adamı çekti. Ben de istiyorum. Hayır, beni de çekti. Bırak beni, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Heh, tam bıraktı bizi. Bu ne lan? Vay canına. Aa, mal. Lan. Bak ben de sıkıştım şuna. Hareket edemiyorum. Hayır. Oo, çok iyi yerde durduk. Asit yağmuru gelecek ya, çok iyi yerde durduk. Tamam, çok iyi. Hareket edemiyoruz ama en azından. Heh, tamam. Çember dışındayım. Görmemişim. Enayiler yine sık. Ya itemiyoruz adamları ya. El, bu ne yapıyor? Diş dibili, ben böyle zıplayarak giderim ki. Ez. Bak Michael Jackson. Ne oldu ki oğlum? Benden kaçamazsın diyor. Üst, üstten bomba patlayıcı mı? Yaklaşma, uzak dur, uzak dur. Enayi. Ya şu bal kaba bombası atıyor. Uzak dur, kaç. Tamam. Ez. Dört kişi kaldık. Kafes. Hayır, hayır, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım yenilenme bobinini. Ben, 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 ben istiyorum. Ben istiyorum. Kim aldı? Üf ya. Alamadım. Zombi. Selam. Abi bu zombiye ne olmuş? Esenyurt zombisi. Neyse. Vakum. Vakum. Ya enayi zıplayarak gelsene şöyle. Zombiler enayi gibi gidiyor. Bak burada Michael. Tamam, güzel, zombiler de ölüyor. Aa, iki kişi kalmışız ama onun yenilenme bobini var. O kazandı. Blender mı? Hayır. Hayır. Sıfır. iki yüz I Q. Hareket. Neyse. Diş dibili. Diş dibili. Hadi bak. Aa, düş. Değiyordum. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Aa, enayi. Hadi öl. Öl. Bobinin boşa gitsin. Hadi ölme. Dur. Muz kabuklarına basmayalım. Patlayıcı mayın mı?
Yes. Lan yes be. Kazandık be. İşte bu be. İşte bu. Yes. Bana bir ödül var mı? Ödül istiyorum ben. Birinci olduk. O ödül verildi. Pet alacağım. Pet. Kaç petlik bu? Ay beş yüz bu. Neyse. otuz dört saniye var. Biz de etrafı inceleyelim. Sıralamaya bakalım. Vay canına. Güzelmiş. Bu arada siz de Roblox oynuyorsanız beni eklemeyi unutmayın. Ya D J. Ya olamıyorum D J. Şimdi başlıyor. Hemen gidelim. Şuradan oyuna tıklayayım. Direkt ışınlanıyoruz. Tamam, ace, çerez, mayonez, patates. Neyse. Ya ben buradan bir şey yazamıyorum. Ya neden ya? Ben de enayi gibi herkesle sohbet edebiliyorum zannediyordum. Roblox'a yeni o yorum ayarlaması falan gelmiş. Neyse. Boş ver. Hadi. Ya seni mi bekleyeceğim burada? Ne oluyor lan? Orada şarjım azmış diye daha yeni fark ettim. Tekrar dene dedim ama. Ne oluyor lan? Lan bak. Oyundan çık gir mi yapsak? Lan oğlum. Neyse zaten bu da bir şey olmuyor. Hareket etmiyor. O zaman burada videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.